Uzay Geometri Test Soruları 8. Bu videomuzda uzay geometri konusuna ait İngilizce bir test sorusunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. What is the shortest distance from the point 1, 1, 2 to the plane 2x eksi y artı 2z eşittir 4? Bizden bu noktanın bu düzleme olan en kısa mesafesini istiyor. Bir noktanın bir düzleme olan en kısa mesafesi onun ona olan dik uzaklığıdır. 1, 1, 2. Burada da yapacağımız bir noktanın bir düzleme uzaklık formülünü uygulayacağız. Mutlak değer içinde bu noktayı götürüp bu düzleme koyacağız. Ama bu düzlemin sağ tarafını 0 bırakacağız önce. 2x eksi y artı 2z eksi 4 eşittir 0 dedik. Ve bu noktayı götürüp koyuyoruz buradaki x, y, z ile yerlerini. X yerine 1 koyuyoruz 2. Y yerine 1 koyuyoruz eksi 1. Z yerine 2 koyuyoruz artı 4 eksi 4. Aşağıda da karekök içinde x, y, z'nin kareleri toplamı. 2'nin karesi 4. Eksi 1'in karesi 1. Buradaki 2'nin karesi 4. Yukarıda bunlar gitti. Yukarısı 1 etti. Aşağısı kök 9. Buradan da cevabı 1 bölü 3 olarak bulmuş oluyoruz. Cevabımız C şıkkı. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.